Bilinen belki de en lezzetli ve en hafif süt tatlılarından, Türk tatlılarından birisi fırın sütlaç var bugün gündemde. Tatlının tarifi, tarihi ve lezzetini konuşacağız. Ben pişkin seviyorum. Ve soğuk. Herkese tekrar selam. Sıra bende ve şimdi tarife geçiyoruz. Fırın sütlacın malzemelerine gelelim. Yarım su bardağı pirinç. Tabii pirinci yıkıyorsunuz. O yüzden böyle süzgeçle gösteriyorum size. iki su bardağı su. bir su bardağı şeker. bir litre süt. bir yemek kaşığı pirinç unu. bir yemek kaşığı mısır, mısır nişastası ve bir paket vanilya. Malzemelerimiz bunlar. bir litre haricinde bir bardak daha süte ihtiyacımız var. Bu sütü ne için kullanacağız? Mısır nişastası ve pirinç ununu bu tabakta haricen sütle karıştırmamız gerekiyor. Pirincimizi tabi yıkadıktan sonra ve iki bardak suyumuzu ekliyoruz. İkinci bardağı da ekledik ve şimdi haşlanacak. Pirinç haşlanırken şimdi bir yemek kaşığı pirinç unu, bir yemek kaşığı da nişastayı ekliyorum. Bu hem kıvam tutturması için hem de pişkin olması için önemli. Şimdi ikisini karıştırdık. Üzerine ılık sütümüzü döküyoruz. Bunu karıştıracağız. Lapa oluncaya kadar ara ara karıştırarak bekliyorsunuz. Okay. Şimdi pirincimiz aynı bu seviyeye gelmesi lazım. Bu şekilde lapa olmalı ve su kalmamalı. Tam bu kıvamda bir litre sütümüzü hiçbir şey katmadan ekliyoruz.
Yani malzemeler toplamda bir litre süt, öncesinde koyduğumuz pirinç. Başka herhangi bir şey eklemiyoruz ve karıştırıyoruz. Kaynayana kadar. Sütümüz kaynamaya başladı. on on beş dakika kadar kaynayacak ve ara ara karıştırın, dibi tutmasın. Şekerimizi ilave ediyoruz ve yine karıştırıyoruz. Karışımı ilave ediyoruz. Tabii bu soğuk şekilde ilave ediliyor. Kaynatmıyoruz. En son olarak vanilyayı ilave ediyoruz. Burada önemli olan özellikle şekeri attıktan sonra bol bol karıştırmalısınız. Yani dibini tutturmamalısınız. Bakın zaten bayağı koyulaştı. O eski halinden eser yok şimdi. Eğer bir litre sütten yaptığınızı düşünürsek altı yedi tane çömleğe ihtiyacınız var. İçleri sirli. Ben de bunları marketten aldım. Yani siz de o şekilde tedarik edebilirsiniz. Şöyle dizelim. Şimdi üzerlerini pişirmek için fırına veriyoruz. Fırının kızgın olması şart. Yani iki yüz derece gibi bir fırın. Öyle düşünün. Önemli olan bir detay da şu. Bir parmak kadar altlarında su miktarı olması gerekiyor. Yani soğuk suyu tepsiye döküyorsunuz. Şöyle.
Altının yanmaması için bu gerekli. Suyumuzu ekledik. iki yüz derecede yirmi dakika kadar pişmeye gönderiyoruz şimdi.
Gelin biraz da bu lezzetli tatlının tarihinden bahsedelim. Sütlaç ilk olarak Divan-ı Lügat-ı Türk'te Uva ismiyle geçiyor ve İtalyan mutfağına da girip Papa'nın verdiği bir ziyafette üçüncü yemek olarak servis ediliyor. Bu yemekte de Türk usulü sütlü pirinç ismiyle listede yerini alıyor. Bunun haricinde çeşitli mutfaklarda da yer alan sütlaç dilimize sütlü aştan türetilerek giriyor. Sütlü tatlı denince ilk akla gelen lezzetlerden olan sütlacın kısa hikayesi bu şekilde. Şimdi sütlaçları fırından alalım. Geldik işin en lezzetli ve en keyifli kısmına, tadım. Yani sıra bende. Gördüğünüz gibi üstü yanık ama siz isterseniz daha az yanık da ayarlayabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şey fırında daha az tutmak ya da fırının yönüne göre tepsiyi çevirmek. Örneğin önündekiler daha çok pişti ama arkasındakiler daha az pişti. Zaten bu fırın işlemi de tamamen üstünün yanması ile ilgili. Aslında sütlaç oldu. Ben şimdi tadım aşamasına geçeyim. Hem soğuk hem de lezzetli. Dışarıdaki yediğimden farkı pek yok aslında. Yani kullanılan malzemeler sanırım birebir aynı. Fakat üstünde yumurta kullanılıyor bazı yerlerde. Ben hiç yumurta kullanmadım yakmak için. Böylesi daha iyi.
Kimi yerlerde pirinci daha az görüyordum. Belki ben de öyle yapsam daha iyi olacak. Yani daha az pirinç kullansam daha iyi olur mu bilmiyorum. Tabii kepçeyle bölerken fazla pirinç de gelmiş olabilir buna. Ona da doğrusunu söylemek gerekirse dikkat etmedim. Bir dahakine daha dikkatli olacağım. Ama lezzeti kesinlikle çok güzel. Afiyetle kalın.